Adın ne?
Sibel.
Ödev mi yapıyor?
Ee,
Yok. YouTube.
Ha,
Sibel. Ee, şey, en sevdiğin renk ne?
En sevdiğim renk siyah ve mor.
En sevdiğin yemek.
En sevdiğim renk mi?
yemek.
Yemek.
Ha, yemek.
Evet.
En sevdiğim yemek pilav.
Aa, harbi.
Çok basit bir insanım. <laughs>
Ben de pilav severim. Güzel yani.
Hmm.
Ya pilav
En
Pilav, et, bir de
severse
sevdiğin,
patates.
en sevdiğin yemek de pilav.
Olmaz ama ya.
Niye olmasın ya?
Ben basit bir insanım. Simple.
Nasıl olmaz ya? On numara.
Yanında bir şeyler de ister yani insan.
Başka soru?
Ha, tavuklu pilav yesen, nohutlu pilav yesin olur.
E, sevdiğin üç yemek olsun o zaman. Hani üçünü bir arada tatilde.
İşte pilav her çeşidini seviyorum.
Ha.
Kısaca.
Ben mesela bulgur pilavını sevmiyorum.
Ha, çok severim.
Yapılış şekli çok önemli benim için bulgurda.
Hı.
en sevdiğin,
Ha, evet. Güzel yapılınca o da iyi oluyor.
Ben domatesliyle içine
En sevdiğim
Aynen evet.
biber koymazsa mükemmel. Hani soğan mesela çok etkilemediği için e, birazcık daha normal
şarkıcı olabilir mesela.
Ben de
en sevdiğin
yemiş gibi oluyor.
sade çok sevmem.
şarkıcı.
Evet, domates biberli daha yemek
B T S.
İşte domatesli soğan mesela
zor.
Adamsın. Hadi başka gidelim.
bence bulgur pilavı güzel.
Tamam, biz de öyle yapıyoruz zaten.
Yo, normalde domates şey
Değil mi?
Biber,
Başka soracak mısın?
atılıyor, biber atılıyor, başka şeyler de
Soracağım.
Tamam.
atılıyor. Ben onu sevmiyorum ya.
En sevdiğin anime.
Bana, bana kokusu yani iç ka- çok fazla karıştığı için herhalde sevmiyorum.
My Hero Academia. Tek onu izledim çünkü.
bizi çekiyor ya. Kapat kardeşim.
En sevdiğin Arap karakteri.
Kim lan bu? Arap kanallarına düşeceğim.
En sevdiğim anime karakteri. Şey.
İblis keser.
Ya hafif
<laughs>
<laughs>
Yok. My Hero Academia'daki yeşil çocuk.
keskin kes.
Adı ne?
Neydi adı?
Neydi?
M ile mi başlıyordu?
Ha evet.
Mi...
Mi, mi,
Bir de o.
Mi... Bir şeydi. <laughs> O.
Özür dilerim.
O ve Todoroki.
Hatırladım.
Hı.
Şey, en sevdiğin yemek.
En sevdiğim yemek pilav.
Midoriya.
Ha, Midoriya.
En sevdiğin içecek ne de sor.
Görüyor.
Ne diye sor.
En sevdiğin içecek.
En sevdiğim...
Bubble tea falan.
<laughs>
Süper.
Değil mi? Su. En sevdiğim içecek ne ya?
Benim hakikaten su bu arada. <laughs> Ters köşe yazma ama su.
Vallahi bilemedim.
Susuzca şey olmaz ki.
Şey, yeşil limonlu kola.
En sevdiğin balık.
Zor.
Balığın hiçbir şeyini, hiçbir türünü sevmem.
Hamsi. Sen Trabzon değil misin? Hamsi.
Rizeliyim ama balığın hiçbir türünü yemem.
Yeme, yer misin demiyor. En sevdiğim balık ne diyor.
Tamam işte, hiçbiri. <laughs>
En sevdiğin Japon Japon yemeklerini seviyor musun?
Ha.
Aa, tanımıyorum. <laughs>
Noodle falan yani yemek olarak hani sushi noodle var zaten, ramen var.
Ha, yemeklerini, yemekleri. Aynen, noodle yemiştim, güzeldi.
Gyoza var.
Sebzeli noodle.
En sevdiğin Japon yemeği.
Sebzeli noodle.
İşte eee
Ay bugün daha çok susadım.
Kore yemeği.
Kore yemeği tteokbokki. Müthiş bir şey.
Oo, evet.
Daha geçen yemişsin.
Canım çok çekiyor ama satıyorlar.
Çok güzel.
Bunlar yemeğe gittiler. Sen gitseydin ya.
Ha, nerede satıyorlar?
Güney Koreli Dost diye bir yer var. Gidelim bir gün hep beraber.
Aynen gidelim olur.
Tabii gidelim beraber ya bir gün.
Hmm.
Ama o çok sevdiğim turşuyu bidonuyla satıyorlarmış tabakla.
En sevdiğin tatlı.
En sevdiğim tatlı.
Şeker şerbeti.
<laughs> Ya abartma.
<laughs> Şeker.
En sevdiğim tatlı galiba şey, şey meyveli pasta.
Hmm, çok güzel.
Hmm. Bu kadar mı? Röportajım.
Evet, bu kadar.
Teşekkür ederim Öykü.
YouTube'a koyacakmış.